Psikolog ve yazar Profesör Doktor Doğan Cüceloğlu bugün son yolculuğuna uğurlanıyor. Şu anda Melis Coşan arkadaşımız bizi bekliyor. Melis, sözü sana bırakalım.
Psikolog, yazar Doğan Cüceloğlu son yolculuğuna uğurlanıyor sevenleri ve dostlarıyla birlikte. Doğan Cüceloğlu 83 yaşındaydı. Evinde yürürken düşmesi sonucu hayatını kaybetti yapılan incelemelerde. Şimdi de Levent Afet Yolal Camisi'ne getirildi. Burada kılınacak öğlen namazıyla birlikte ardından Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Cenaze namazına ise Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, AK Parti İstanbul İl Başkanı Bayram Şenocak da katılıyor şu anki cenaze namazına. Doğan Cüceloğlu 83 yaşındaydı. Lisansını İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünde tamamladı ve ardından Amerika'ya gitti. Bilişsel psikoloji alanında doktora yaptı. İnsan İnsana kitabıyla Doğan Cüceloğlu Türkiye'nin kişisel gelişim ve psikoloji konusunda öncü isim olmasındaki yolundaki ilk adımını attı. 1980-1996 yılları arasında Amerika'da Kaliforniya Eyaleti Üniversitesi'nde çalışan Cüceloğlu emekli olduktan sonra Türkiye'ye dönerek kitaplar yazmaya devam etti. 1990'lı yılların sonlarında yayınladığı Savaşçı, Yetişkin Çocuklar, İçimizdeki Biz gibi kitaplarıyla çok satanlar listesinin üst raflarına yerleşti. Cüceloğlu bir yandan konferanslar vermeye, bir yandan da TV programları yapmaya da başladı ve topluma psikoloji bilimini de anlatmaya devam etti. Uzun yıllar televizyonlarda hafta sonu kuşağında vazgeçilmez programı olan Doğan Cüceloğlu'yla İnsan İnsana tam 7 sezon sürdü. Cüceloğlu bu programda aralarında sanatçılar, siyasetçiler, bilim insanları ve yazarların da olduğu onlarca konuk ağırlarken insan psikolojisine, evliliklere ve çocuk yetiştirmeye dair pek çok hikaye anlatıyordu. Cüceloğlu bu yaşam sürecinde 21 kitap ve yüzlerce makale yazdı. Cüceloğlu ayrıca birçok da öğrenci de yetiştirdi. Şimdi o öğrencileri son yolculuğunda onu yalnız bırakmıyor. Öğrencileri, sevenleri, dostları, akrabaları onu yine son yolculuğunda yine yalnız bırakmadı. Cüceloğlu dediğimiz gibi evinde yürürken düşmesi sonucu aort damarın yırtılması nedeniyle hayatını kaybetti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı evinde ölü bulunmasına ilişkinde bir soruşturma başlatılmıştı. İşte adli tıp raporuna göre aort damarın yırtılması nedeniyle hayatını kaybettiği belirtilmişti. Cüceloğlu 83 yaşında, bu zamana kadar birçok eser, 21 kitap ve birçok yüzlerce makale arkada bıraktı. Cüceloğlu aynı zamanda 7'den 70'e herkes sanırken Cüceloğlu Anneniz yoksa kimse yok cümlesiyle de sosyal medyada da konuşulan isimlerin arasında yer almıştı. O videosuyla adeta boğazımızda düğümler oluşturmuştu Cüceloğlu. Annesinin vefatını anlatmıştı o video. İşte Cüceloğlu'nun hem yaşadığı dönemde hem de vefatından sonra da en çok izlenen videolar arasında da yer aldı. Cüceloğlu dediğimiz gibi bu 83 yıllık sürecinde hep eğitime önem veren ve eğitimi ön planda tutandı ve psikolojik alanda da birçok çalışmalar gerçekleştirmişti. Şimdi de Levent Afet Yolal Camisi'nde cenaze namazı kılınacak. Şimdi cenaze namazı kılınıyor ve ardından Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Doğan Cüceloğlu sayısız kitap bırakmıştı. Belki de birçok kişi onun kitaplarıyla büyüdü. Kişisel gelişim ve psikoloji konusunda öncü isimlerindendi Doğan Cüceloğlu. Şimdi de son yolculuğuna uğurlanıyor. Tabii ki de sadece öğrencileri değil, sosyal medyada da birçok kişi onun kitaplarıyla büyüyen ve onun kitaplarıyla hala yetişen kişiler sosyal medyada üzüntülerini dile getirdiler, taziye mesajlarını paylaştılar. Sanattan siyasete birçok isim bu paylaşımlarda da bulundu. Dediğimiz gibi Doğan Cüceloğlu yaşamı boyunca 21 kitap ve yüzlerce makale yazdı. Şimdi de Doğan Cüceloğlu'nun cenazesi Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verilecek şu anda. Doğan Cüceloğlu'nun naaşı şu an omuzlara alındı ve kılınan cenaze namazının ardından Aşiyan Mezarlığı'na götürülüyor Doğan Cüceloğlu. Orada da defnedilecek. Doğan Cüceloğlu'nun son yolculuğunda sevenleri, öğrencileri onu yalnız bırakmadı. Şu anda da omuzlarda naaşı alıp götürülüyor. Aşiyan Mezarlığı'na defnedilecek Doğan Cüceloğlu 83 yaşında birçok eser bırakmıştı. 83 yıllık yaşamı boyunca hep eğitime, öğretime ve psikolojiye önem vermişti Doğan Cüceloğlu. Ve bunu da sürekli olarak televizyon programlarında yazdığı kitaplarla tüm Türkiye'ye anlatmaya çalışmıştı. Şimdi de sevenleri onu son yolculuğunda da yalnız bırakmadı diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.